Serbest vuruş kullanacak Bingölspor. Halil İbrahim yaptı ortayı. Kafa vuruşu top ağlarda. Bingölspor maça denge getiriyor. Konya'da durum şimdi 1-1. Çok büyük sevinç yaşıyor konuk takım. Bingölspor maça denge getiriyor ve takım halinde bu pozu veriyorlar. Burak Çelik'in golüyle skor 1-1. 15. dakikadayız. Maça denge geldi Konya'da. Gol yeniden ekranda. Halil İbrahim'in ortasında kafayı böyle vurdu Burak. Bu golle skora denge getirdi Bingölspor. Çok büyük sevinç yaşadı Burak takım arkadaşlarıyla beraber golün ardından.